Dördüncü sınıf İngilizce dersi ikinci dönem birinci yazılı testi. Birinci soru. Is, your, what, job kelimeleri bir, iki, üç, dört sayıları ile numaralandırılmış. Soruyu okuyalım. Numaralandırılmış kelimeler hangi sırada olursa bir soru cümlesi oluşur? A. üç bir iki dört, B. dört iki üç bir, C. iki bir üç dört, D. üç iki bir dört. Evet çocuklar, bu kelimeler ile oluşabilecek soru cümlesi What is your job cümlesidir. Yani ne iş yapıyorsun anlamına geliyor. Buna göre kelimeleri incelediğimizde önce what. What hangisiymiş? Bakın üç numara. Evet, what üç numara. Sonra is. Is de bir numara. Sonra your. Your iki numara. Sonra job. Job da dört numara. Yani üç, bir, iki, dört şeklinde sıralamamız oluşuyor. Şöyle yazarsak üç, bir, iki, dört. Evet, böyle daha net oldu. Doğru cevabımız A seçeneği. İkinci soru. Resimdeki meslek aşağıdakilerden hangisidir? A. Postman, B. Dentist, C. Teacher, D. Farmer. Evet çocuklar, resme baktığımızda resimde bir dişçi görüyoruz. Dişçi de İngilizce'de dentist demekti. Diğerlerine baktığımızda A. Postman, postacı demek. C şıkkındaki teacher öğretmen demekti. D şıkkındaki farmer çiftçi demekti. Bizim aradığımız cevap dişçi kelimesinin olduğu B şıkkı.
üç. Resimdeki meslek aşağıdakilerden hangisidir? A. Fireman, B. Pilot, C. Student, D. Doctor. Ve çocuklar, resimde ateşi söndüren bir itfaiyeci görüyoruz. Buradaki şıklardaki mesleklerin anlamlarına baktığımızda A. Fireman, itfaiyeci demek. Evet, biz de itfaiyeciyi arıyorduk. B şıkkı pilot, pilot demek. C şıkkı student, öğrenci demekti. D şıkkındaki doctor, doktor demekti. Evet, biz itfaiyeci kelimesini arıyorduk. O da A şıkkı. Doğru cevap A. Fireman. Dördüncü soru. It is a nokta nokta nokta. Boşluğa hangisi gelmelidir? A. Hat, B. Socks, C. Boot, D. Shoes. Evet çocuklar, bir görsel vermiş bize. Görselde çorap nesnesini görüyoruz. Çorap eşyasını görüyoruz. Baktığımızda şıklardaki kelimenin anlamlarına A. Hat, hat şapka demek çocuklar. B. Sock, evet bu çorap demek. Aradığımız cevap bu olsa muhtemelen. C'ye bakalım. Boot, bot, bot ayakkabı demek. D'ye baktığımızda shoes, ayakkabı demek. Bunlar değil. Aradığımız cevap B. Çorap, socks olacak. beş. What is the season? A. It is a summer. B. It is a spring. C. It is a winter. D. It is a autumn. Ve çocuklar bize what is the season yani hangi mevsim diye soruyor. Görsele baktığımızda kış mevsimini görüyoruz. Kış mevsiminde cevaplarda arayacağız. Bakalım. A. It's a summer. Bu yaz demek, summer. B. It is a spring. Spring de çocuklar ilkbahar demek. C. It's a winter. Evet, winter kış demek. Aradığımız cevap bu. D'de bakalım. It is a autumn. Evet, bu da çocuklar autumn'da Sonbahar demekti. Evet, aradığımız cevap doğru cevap C seçeneği. It is a winter. Yani kış. Altıncı soru. Yaz ayları hangileridir? A. March, April, May. B. June, July, August. C. September, October, November. D. December, January, February. Evet çocuklar, yaz ayları hangileri diye soruyor soru bize. Baktığımızda hızlıca A şıkkındaki Mart, Nisan, Mayıs. Mart, Mart, Nisan, Mayıs. Bunlar değil. B şıkkına bakalım. Haziran, Temmuz, Ağustos. Evet, bunlar bizim aradığımız yaz ayının mevsimleri. Diğerlerine bakalım. C şıkkında Eylül, Ekim, Kasım. Bunlar sonbahar mevsimine ait aylar. D şıkkına baktığımızda Aralık, Ocak, Şubat. Bunlar da kış ayına ait aylar. Evet, bizim aradığımız yaz ayları B seçeneğindeki June, July ve August seçeneği olacak. Doğru cevap B. Yedinci soru. What's the weather like diye Selim soruyor. Yılım buna ne cevap verecek? Hangi cevabı vermeli? Soruyu okuyalım. Yandaki konuşmada noktalı yere hangisi gelmelidir? A. It is windy. B. It is sunny. C. It is snowy. D. It is rain. Evet çocuklar, bu resime baktığımızda bakın bunun yanında bir güneş var. Güneş de İngilizce'de sun demekti. Yani hava güneşli cevabını bulacağız. O da it is windy, bu rüzgarlı demek. It is sunny, bu güneşli demek. Aradığımız cevap B seçeneği. C'ye bakalım, it is snowy, karlı demek. It is rainy, yağmurlu demek. Evet, bizim aradığımız cevap B seçeneği. It is sunny, yani güneşli.
sekiz. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Sunny, ok işaretinde güneş işareti var. B. Rainy, ok işaretiyle evet, yağmur simgesi var. C. Windy, ok işaretinde rüzgar işareti var. D. Snow, bunda da ok işaretiyle bulutlu ve güneşli bir hava var. Evet çocuklar, şıklara baktığımızda sunny güneşli demekti. Rainy yağmurlu demekti. Evet, sunny güneşli demekti. Bakın güneş simgesi var. Doğru. Rainy yağmurlu demek. Bakın burada da yağmur simgesi var. Bu da doğru. Windy rüzgarlı demek. Burada rüzgar simgesi var. Bu da doğru. Ama snowy karlı demekti. Ama bakın burada parçalı bulutlu simge var. Yani güneşli bulut. Burada kar resmi olması gerekiyordu. O yüzden yanlış olan cevap D seçeneği. dokuz. Yandaki gardıropta hangisi bulunmamaktadır? A. Hat, B. Sock, C. Boot, D. Trouser. Evet çocuklar, gardırobumuza bakalım. Burada şıklarımızı sırayla değerlendirelim. A. Hat. Hat şapka demektir. Bakalım şapka var mı? Evet, gardırobumuzda şapka yok. Socks çorap demektir. Bakalım çorap var mı? Evet, çorap var. C. Bot. Bot demektir. Bot ayakkabı. Bakalım bot ayakkabı var mı? Evet, var. D. Trousers. Bunlar da e, bu da pantolon demektir. Pantolon var mı? Evet, bakın pantolon var. Evet, B, C, D seçenekleri gardırobumuzda mevcut. Ama A, hat yani şapka gardırobumuzda yok. Bize de bulunmayan eşyayı soruyordu. Cevabımız A, hat olacak. on. It is windy and cold. Wear your boots and take your nokta nokta. Boşluğa hangisi gelmelidir? A. T-shirt, B. Umbrella, C. Sunglass, D. Gloves.
Evet çocuklar, diyor ki burada da rüzgarlı ve soğuk bir hava var. Sen giymelisin bot ayakkabılarını ve takmalısın, yanına almalısın. Yanına başka hangi buradaki şıklardaki eşyalardan hangisini alması gerekiyor değerlendirelim. Püf noktamız neydi? Havanın rüzgarlı olduğu ve soğuk olduğu. Rüzgarlı ve soğuk havada biz hangi eşyayı alabiliriz? Tişört, tişört yaz mevsiminde sıcak havada giyilen bir eşya, tişört alamayız hava soğuk olduğu için. B. Umbrella. Umbrella'yı da alamayız çünkü yağmurlu olduğuna dair bir bilgi yok bizde. Sunglass, bu da güneş gözlüğü. Güneş gözlüğünü de alamayız çünkü hava sıcak ya da güneşli olduğuna dair bir bilgi bize vermemiş. Gloves, eldivenler. Evet, eldiven. Eldiven alabiliriz çünkü hava soğuk. Ellerimizin üşümemesi için eldiven giyebiliriz. O yüzden cevabımız D seçeneği. D. Gloves.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.